40 tane kötü huydan, kötü ahlaktan 11.si kibir. Kendini üstün görmek, karşısındaki insandan, başkalarından üstün görmek kibirdir. En kötü huy budur. Kibir bir adım ötesi küfür diye buyurur İslam alimleri. Kibirden çok sakınacağız. Allahu Teala yakarım onu buyuruyor. Yani haram işleyenler Allahu Teala'nın sıfatlarına karşı saygısızlık, hürmetsizlik, edepsizlik etmiş olur. Ama kibreden zatına karşı edepsizlik etmiş olur. Zatına karşı edepsizlik en tehlikeli edepsizliktir. Bundan çok uzak olmamız lazım. 12.si tezellül. Aşırı tevazu, kendini aşağı görmek. 13.sü ucup. Yaptığı iyilikleri, ibadetleri beğenmek. Kendini iyi görmek. 14.sü haset, kıskanmak, çekememek. 15.si hıkt, başkasından nefret etmek ve kin tutmak hıktır. 16. şematet, başkasına gelen belalara sevinmek. Bu da kötü huylardan. 17.si hicr, yani dargın olmak, dostluğu bırakmak. 18.si cübün, korkaklık, şecaatin az olması. 19.sü tehevvür, gadabın, sertliğin aşırı olmasına tehevvür denir. 20.si de gadır, sözünde durmamak. Sözünde durmamak da kötü ahlaktandır, kötü huydandır. Allahu Teala bizleri bunlardan muhafaza eylesin. Hoşça kalın efendim.